And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most.
Kamera da hazır. Q'ya da vermeden önce redden başlayalım. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Deniz Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Kara Hasat Lee Sin oynuyoruz. Karşı rakibin içinden geçeceğiz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Q açtım. Redden başlayacağım. Tek yapmam gereken rakipleri güzel pozisyonda eritmek. İşlerinden geçeceğim. Gördüğünüz
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
gibi Kara Hasat girdim. Size de şurada gösteriyorum zaten. Amaç çok basit. Tek amacımız kill çalmak. Yüksek elo değil. O yüzden kafama göre oynayacağım. Rakibi görür görmez paramparça yapacağım. Tık tık tık. Ama ondan önce ondan önce bir dakika. Ama sizden tek bir ricam var. Bunları yaparken biz bunları yaparken sizden tek bir ricam olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi redden başlıyorum. İlk kanı aldıktan sonra sizden beğeni ve abone olmanızı isteyeceğim. Haberiniz olsun. İlk kanı ben mi alırım bilmiyorum bu arada. Full döneceğim ben ondan önce. Botlarımı basıyorum. Hop. E'ye veriyorum. Hızlı döneyim diye. Bir. İki gagaların küçüklerine birer tane vuruyorum. Sonra bir tane vurdum. Okey. Yanlış vurdum ama sorun yok. Canınız azalıyor. Birazcık azalacak zaten. Sağ soluna kadar bayağı canınız azalıyor. Ama çarpı atmadık. O artı yönümüzde kalsın. Ben bu Fizz'in kazanacağını pek güvenmiyorum ama bakalım ya. Bak bunlara bir iki tane vurdum. Bir tane vurdum. Şimdi bu büyüye iki tane vurduktan sonra bunlara bir tane daha vuruyorum her birine.
Bak sen!
Ondan sonra devam.
Vay canına!
Aa.
Ne diyor bu?
Sonra tamam. Öyle zaten canım. Buradan bir tane daha E açmasak vakit kaybı olacaktı sadece. Ama canımız yüksek olacak. Daha potlarımızı harcamamış bile olabilirdik. Aa, kafam rahat ama. Bunlar bir tane çarp atıyorum. Çok güzel. Şimdi W ile bunu rahat rahat eritebilirim. Çarpı bunu atmayacağım. Yani piri yapmayı planlıyorum.
Heh, güzel, durmadan devam. Şimdi Yampiri'yi alır almaz mid'e oynayacaktım. Helal olsun, Fizz'imiz kesti. Buna sıkıntı yok. Yüm yüm, tamam. Ben bot oynamak istiyorum. Ama botumuz çok geride. Ben bot oynamayacağım, boşver. Farm da yapmak istiyorum. Karşımda Viego var. Teke tek de ağzıma sıçar. Ki bu build'de zaten almam çok zor adamı. Güzel. Viego nerelerde? Adam büyük ihtimalle şuradan şeyini almıştır.
Ulan ne büyük adam.
Çevik buff'ım var. Ama şeyim yok.
Bilmediğin hane yok ama.
Güzel.
Ulan her şey, ulan her şeyi de biliyor amına koyayım ya. Ulan ne adam.
Ben yirmi K'larımı alayım. Neyse olur ya. Ama belliydi ya Vayne oynayacağı tabii. Vayne oynayacağı çok belliydi. Adam orada Vayne
Ulan ne büyük adam. Bilmediğin hane yok ama. Ulan her şey, ulan her şeyi de biliyor amına koyayım ya. Ulan ne adam.
biraz buna biraz buna. E geldikten sonra zaten hepsini alacağım. Tak. Ben top oynamak da isteyeceğim aslında. Topa da oynanır buradan sonra ama. Şu şunları bir keseyim, ondan sonra dişli kama alacaktım. Dişli kama mı neydi ismi, unuttum işte. Her neyse, bu sefer Draktharr'lı bir build yapacağım. Gerçekten çok güzel bir şey oluyor. Draktharr build aldıktan sonra ki güzel bir konumdayız. Kestim herhalde o çocuğu ya ama. Güzel. Bütün damage'i koyduk adama. Canına görüyorsunuz. Şimdi çarpım var. O yüzden bu kadar salladım adama. Kuleden de bir hit. Küçüklere birer tane. Hop. Ben de birer tane. Tamamdır. Bir K yüz oldu. Dış yıkamaya alıp direkt topa mı çıksam bota mı gitsem diye düşünüyorum şu anda. Hmm, bizim bot eziliyor ya bizi. Ben şunu alayım bir, bir tane de kontrol var o zaman. Canım fullansın. Ben top oynamak istemiyorum ya. Bot oynayacağım. Kessem mi? Helal lan size. Yönümü değiştiririm o zaman. Yeni oynayacağım ben. Helal lan size. Helal lan sana Seraphine. Ha bu arada bu çocuk bana jungle saldı. Helal olsun, eline sağlık. Fizz'e oynayacağım. Fizz'i gördüm, Fizz'i gördüm, Fizz'i gördüm. Bana oyna, bana oyna, bana kaç, bana kaç. Bana kaç.
Run.
Benim uzakları görmediniz. <laughs> Şimdi bu çocuk Yampiri aldım düşünmüyorum ama çarpla bunu alacağım. Bir tane daha çarpımız kalacak.
Kayle'a oynarız. Kule altı da yaparız. Ultisi var bizim çocuğun. Oynadık oynadık. Oynadık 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 oynadık. Oynamaz mıyız? Oynarız lan, ultisi yok çocuğun. Ay Allah kahretmesin. Sanki ben bir tane daha vuraydım iyiydi ya. Neyse tamam. Sorun yok, Red'im var. Hala oynayabilirim. Bir de kill'i çalamadık ya. Ben çalacaktım onu, sağ ol. Lan takımı taşıyoruz, öğretici oldu. Allah kahretsin, böyle değil, hayır. Bir tık kış kışkırtma da yapacaktım bak. Nerede bırakırım benim? Ben kışkırtma da yapacaktım ya. Çocuğa bildiğin gidip yardım et. Öyle olmadı. on altıda yani bu oyunu hemen bitirmemiz lazım. Çünkü ben zaten Kara Hasat build yaptığım için biraz zorlayacaktı bizi Kayle. Onun haricinde rahatız ya. Sen daha vurmadan güzel oldu. Çünkü bu çocuğun ultisi var. Oy oy. Sen ne diyorsun? Geldim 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 geldim. Bir. Sen ne yapıyorsun? Ya. Lee senin ben. <laughs> Abi ya ez. Ok diyeyim mi? Ok diyeyim. Sen ne yapıyorsun oğlum? Seraphine bak ya. Oğlum. Kesti bu arada. <laughs> Aha kesemedi abi, haydi. Ya aga be. Aga be. Tamam ben keserim çocuğu. Ah kesemedim. Ah. Kayle zorlar tabii ya. Sanmıyorum oyunun uzayacağını ya. Herkes tek yiyeceğim. Bak bu oyun var ya. Herkes tek yiyecek.
Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum. Yaparsın.
İlk defa bu build'i yapmadığım için bu kadar eminim. Bu build gerçekten O P. Ki bizim bize nazar değdik ya. Allah kahretmesin.
Lan şerefsiz!
Ama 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 free kill mi? Free kill mi? Nice W Veigar. Veigar mı? Veigar. Aa. Ya bir can kalma işte ya. En kötü olan bu. Bu adamı daha keserim ben, bir dakika. Ah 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 ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam tamam. Traktörümü bekleyeceğim sizle sohbet ederken. Bu build'in asıl amacı zaten killleri çalmak. Geçenki oyunumda on beş iki mini oynamışımdır. Ekrana koymuşumdur
Siktir lan. <laughs>
zaten. Maç özetimde. Çok güzel oyundu. Ben dedim bir de bunun videosunu atalım. Herkes görsün, bu build'i yapsın. Gerçekten lig kasmak istiyorsanız bu build'i yapmamalısınız zaten. Bu build'i yapıyorsan zaten dereceli bilmiyorsundur. Çünkü bu build derecelik değil. Bu build'i ne zaman yaparsın? Eğleneceksin, arkadaşlarla girmişsin. Ama sen böyle bir teklemek istiyorsun değil mi millete? Bu build'i alacaksın abi, herkes tekler.
Ulan ne büyük adam ya. Bilmediğin hale yok amına. Ulan her şey, ulan her şeyi de biliyor amına koyayım ya.
Ben göstereceğim bekleyin de.
Ulan ne adam ya.
Herkes tekleyecek, az kaldı.
Da çok boş deniyorum ben ya. Size göstereceğim diye. Ha? Bir bot oynamak istiyorum aslında, bizim bot çok ileride. Burada ward var. Temizlesin, temizlesin, temizlesin. Beni görmediler ya. Ama burası oynanmaz ya. Sakat iş. Her an bir yerden Viego çıkar. Da oğlum siz hayırdır lan? Al bunu, al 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 al. Al bunu, al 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 al. Devam. Bakın kim geldi. Koru beni kanka, koru beni kanka. Tak. Aa, çalamadım. Neyse, okey, olur olur. Var ya, kanser oluyor şu anda. Ben de ben de ben de ben de ben de.
Al sana ne?
Aa! Şerefsiz. Tamam, bu çocuk beni gördü, bu çocuk akıllı ya. Denemez, denemez mi? Aa, base at. Bir dakika ben bak. O kadar build falan yaptık. Sonunda gittik. Çelik kaplı zırh mı ne bu? Çelik kaplamalı çizme. Gittik bunu aldık. Niye abi? Çünkü bu build'i yaptıktan sonra gerçekten kırılgan oluyor Lee Sin. Ki olmaması gereken bir hero. Takımda da tank yok. Bunu almak zorundasınız ki eğer takımda, karşı takımda hasar artarsa şu neydi bu yeni item isimlerini çok unutuyorum ben ya. Nerede o? Ha, ölümsüz ölümün dansı da alabiliriz. Çünkü lan oha. Ezreal'ı gördük. Ezreal'ı gördük. Ezreal'ı gördük. Ezreal'ı gördük. Devam edeceğim, devam edeceğim, devam edeceğim. Ölmüyor. Tamam, Viego geldi. <laughs> Devam edelim. Bunun ha, vadisi varmış. Okey. Ben bu çocuğu oynamak istiyorum bu arada. Güzel güzel. Onu helal, tamam. O kule düşmedi ama düşer. Geldim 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 geldim. Helal. Seriye mi bağladı? What the fuck? Ay, benim o Q'yu görmediniz. Burada bir şey var mı? Yok. Okey. Ben Blue'umu alacağım.
Birbirimize de böyle bir aptal takım gelir. <laughs> Çok geliyor ya, bakma. Gerçekten ya T R, LoL T R server bayağı kötü ya şu durumda. Şu an T R server'ı bayağı kötü. Bir şeyler yapmaları gerekiyor. All chat'ı mı kapatırsınlar, ne yaparsınlar bilmiyorum ama. Şu anki durumu çok kötü, vahim. Şimdi Viego çok artist yürüyor ya. Ha? Hangi çocuğu keselim? F F mi? What the fuck? Ya bu oyunun ne anlamı vardı ya? F F geldi. Allah kahretsin. İlk videoda güzel hareketler yapacaktım ben niyetinde ya. Of. Kapanış yapmayı istemiyorum. Her neyse arkadaşlar. Güzel maçtı. Bir hasar kontrol hasar tablosunu bir kontrol edelim. Ben kime veririm? Büyük ihtimalle Seraphine'e veririm. Hem e, jungle'ı saldı. Lee Sin oynamama bir tek yardım etti. Hem de güzel oynadı ya. Fena değildi. Bakayım altı üç. Pezevenk altı üç. O kadar övdük, altı üç. Neyse. Geçmiş detaylar, grafikler. En çok hasarı ve yok lan. Oha, Seraphine'e bak. Seraphine sekiz buçuk vurmuş desek. Ben yedi K sekiz vurmuşum. Az değil ama çok da değil. Oyunun devamı olsaydı Vayne hepimizi geçer diye düşünüyorum ama benim hasar da kötü değilmiş. Neyse, her şeyden sonra YouTube'a dönmek gerçekten güzel. Önceki kanallarımı siz tabi bilmiyorsunuz. Çok badireler atlattım YouTube'a katılabilmek için. O yüzden ilk videoda sizlere güzel bir video çekeyim dedim. İlk videom olduğu için. Olmadı. F F verdiler. Bir dahaki videoda sizlerle görüşmek üzere. Kapanışı tekrarlıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videolar daha çok gelecek. Hiç ya, kapanışı bir daha tekrarlıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Allah kahretsin, ne diyeceğimi de unuttum. Kapat.
In Atlanta, just to the lean the family. Credit cards and the scammers, getting the licks in the.